Nasıl Adana Altın Koza Film Festivali çok kıymetli. Biliyorsunuz bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Adana Belediyesi ve Adana Sinema Kulübü öncülüğünde yapıldı Altın Koza Film Şenliği. Daha sonra ve gerçekten sinemanın kalbi her yıl Adana'da atıyor. Birkaç tane büyük film festivalinde olduğu gibi. Bence bu çok kıymetli, ayağınıza kadar gelen binlerce kıymetli film, uluslararası platformda yarışan ulusal filmler, kısa filmler. Bence bu çok büyük bir kıymet.
Ve şimdi Türkiye'nin en büyük festivallerinden bir tanesi dedi ya Ceyda Hanım. Tabii ki ben ona Adana Büyükşehir Belediye Başkanı olarak değil, sanatsever Adanalılar, bu kadar sinema sanatçısı yetiştiren, burada oturan dört beş tane Adanalı var. Bu kadar sanatçı yetiştiren bir kentte Altın Koza Türkiye'de tek olur. Tek geçerim ben. Başkaları da iyidir ama Altın Koza en iyisidir ve her sene daha çıtayı yükselterek daha heyecanlı, daha konuşulan ve daha çok ünü yayılan bir Altın Koza yapmanın belediye başkanı olarak onurunu yaşıyorum.
Değilim.
Lütfen, yok olmaz, mümkün değil.
Yani.
Çok önemli bir şey.
Tabii yetmiş sekiz yılında başlayan serüven buralara kadar geldi. Yani bu onur ödülü bugünden yarına alın, alınan bir şey değil.
Yarı yıl bu, yarı şey gibi düşün, sömestr tatilindeki ödülü almışız, devam ediyoruz gibi düşün.
Yarısı gibi, evet. Evet, evet. Aynen. Aynen, ara tatil gibi. E, vallahi işte uzun bir yolculuktu. Adana seyircisinin alkışlarına aşinayım ben burada ilk.
Çiçeği sonra şey yapalım. Evet, susmayın. Çiçek geldi de Demet Hanım. Kusura bakmayın, o yüzden şey yaptık biz. Ama ben çiçeğinizi tutayım, mikrofonu nasıl yapalım? Siz yapın.
Karşılanıyorum her zaman, her geldiğimde. Ee, bu çok kıymetli bir ödül benim için. Ee, al, haberi aldığım günden beri sevgili dostum Nebil Özgentürk'ten e, hakikaten çok e, onur duydum, çok e, çok mutlu oldum. Çok teşekkür ediyorum bu güzel festivali, e, bu güzel şehre armağan ettiğiniz için. Festival komitesinde çalışan herkesin emeklerine sağlık. Çok teşekkür ederim. Mühim kimseler var. Onların yanında eser söyleyemem.
Eşlikçilerinden birini çağırabilir. Aa!
Söyleyemem, söyleyemem. Çok utanırım.
Buraya gelir misin eşlik? Efendim Emel Müftüoğlu yanımızda. Hemen.
Beni bırakmaz böyle sevgili dostlarım. Beraber geldik adam. Ne yapacağım onu?
Özay Gönlüm taklidini yapacaksın. Bir tirat bu kadar ezberlenir ve unutulmaz mı ya?
Tüm karılar oynadılar karıdan Mustafa abinin karısı Ayşe'ye geliveydi sıra. Oynayacağım diye kalkıverdiydi. Çengile de çalgıla da susu vermedi bile. Karıcağız ortalıkta şibet gibi kalı kaldı. Sonra ağlaya ağlaya eve gelmiş karı, biz çoban karısı olduysa insan bir ev isteye.
Ya evde yoksan?
Ya yolu kaybettim, ya ben kayboldum. Ne olur bir yerden karşıma çıksan. Tepeden tırnağa.
Ama o şarkı ben söylemiyorum ki. Ama beni gelmedi.